Travma İyileştirme İnsani Yardım Ekip Lideri Uzman Psikolog Şenel Karaman e, bizlerle birlikte, Kahraman bizlerle birlikte. Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Selin Hanım. Güzel bir gün olsun.
Teşekkürler, sağ olun e, kabul ettiğiniz için. O kadar çok sorum var ki hepsini bir sorunun içine nasıl e, sığdırabilirim diye düşündüm, durdum. Ve programın açılışında da söyledim, e, hepimiz için çok önemli. E, sağlık ordumuz ve dışında e, koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin yakınları, şimdi virüsle mücadele eden edenlerin yakınları ve sahada çalışanlar. E, belediye işçimiz var, kolluk kuvvetlerimiz var, var var. E, sokakta işimizi, hayatımızı kolaylaştıran destek hizmetleri diyeyim. Lütfen yardım eder misiniz? Bu süreçte onlara iyi gelecek cümlelerle başlayalım. E, travmanın ucunda e, olabilirler mi bu yoğunlukla?
Evet. Yani bizim için e, bu insanlar çok önemli. Neden önemli? E, hepimiz koronavirüse yakalanabiliriz. Bir yakınımız yakalanabilir. Ve karşısında e, bir doktor bulması gerekir, bir hemşire bulması gerekir. E, sadece sağlık çalışanları değil, birçok e, alanda çalışan, bu insanlara hizmet eden insanlar var. Biz de e, stratejik olarak onları e, hedef kitle olarak seçtik ve onlara psikolojik destek veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, yirmi yıllık bir deneyimimiz var. Marmara depreminden bugüne e, hizmet veren bir e, grubuz biz.
Hı hı.
E, işte ruh sağlığı alanında çalışan ve travma konusunda uzmanlaşmış e, gönüllülerimiz var. beş yüze yakın gönüllümüz var ve e, bu insanlara destek vermeye devam ediyoruz.
Hı hı hı. Nasıl peki, ne görüyorsunuz? Nasıl hikayeler görüyorsunuz? Unutamadıklarınız ya da bizle paylaşmak istedikleriniz. Bizim de mesela sizi dinledikten sonra sokakta dikkat edelim e, diyebileceğimiz.
Biz neden e, şu anda e, evlerimize e, kapanıyoruz, sosyal mesafe e, kuralına uyuyoruz? Çünkü e, hasta sayısı yığılmasın, buralar sıkışmasın diye e, ve gerçekten e, risk altında olan insanlar var, değil mi? Kan, kanser hastaları var, e, akciğer hastalığı olanlar var. Bu insanlar bulaştırmak istemiyoruz. E, ve bir sağlık çalışanını düşünün, Covid hastasıyla çalışan birisini düşünün, evine gidemiyor. Ee, onun çoluğu çocuğu var, karısı var, kocası var, e, yakınları var. Onlarla hiç görüşmüyorlar. Bir mesafe on dört gün kuralına onlar da uyuyorlar. Hem işlerini yapıyorlar, hem e, tehlikeli bir iş yapıyorlar. Sonuçta koronavirüse yakalananların yüzde altı buçuğu sağlık çalışanıymış. Yani bu büyük bir rakam ve özveriyle çalışıyorlar. Ve o insanların yaşadıkları şey bir tür travma ve biz travmayla nasıl çalışılırı biliyoruz. Ee, ve bu dönemde e, onlara destek olmak istiyoruz. Şu ana kadar destek olduklarımızdan çok iyi sonuçlar aldık, e, alınıyor. Çünkü biz e, bu dönemde Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği iki tedavi yaklaşımından birisini E M D R'ı uyguluyoruz. Çok etkili bir yöntem. Ortalama beş seans çalışıyoruz, online çalışıyoruz. Ee, ve bu insanlar ya da bunların yakınları, çünkü küçük çocuğu olanlar var, yeni evlenmiş olanlar var. Ee, hakikaten e, onlar da bir insan. Ee, ve e, e, elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyoruz.
E, Şenel Bey, e, travma e, atlattığımızı ya da o süreci yaşıyor olduğumuzu, son sorum da bu olsun, e, biz nasıl anlarız?
Ee, hayatımız normalleşmeye başladığında, çünkü travma yaşayan birisi, e, konu ister Covid olsun ister başka bir şey olsun, beyni o ana dönük çalışır.
Hı hı.
Yani yaşadığı günler geçer, aylar geçer, haftalar geçer, belki yıllar geçer ama beyni o ana dönük çalışır. Tetiklendiğinde beynimiz o döneme geri döner. Eğer travma proses olmuşsa, işlemlenmişse, yani nötr anı haline dönüşmüşse, e, beyin geleceğe dönük çalışır, yarına dönük çalışır.
Hı hı.
Ama e, bu travmatik deneyimi yaşayan insanlar, e, akılları, zihinleri hep geçmiştedir. Olay olayla ilgilidir, durumla ilgilidir.
Hı hı.
E, ve bunun geçtiğini nereden anlayacağız? Yarına dönük plan yapmaya başlamışsak oradan anlayacağız.
Hı hı.
Şu anda bizim ülkemizde düşünelim, bugün Covid on dokuzun aşısı bulunsa ve çok basit bir aşı olsa, herkes bu aşılansa ve bir daha hiç kimse Covid on dokuza yakalanmayacağını bilsek bile sorunlarımız bitmeyecek. Çünkü e, e, Dünya Sağlık Örgütü açıkladı. iki bin on dokuza göre kadına şiddet üç kat artmış bu yıl. iki bin yirmi yılında, yani bu Covid sürecinde bir sürü insan işsiz kaldı, işletmesi kapanmak zorunda kaldı. Öyle mi? Yaşamımız derinden etkilendi. Ve bu yaraların sarılması zaman alacak. Yani hayat normalleşse bile, yani sokaklara çıkmaya başlasak bile, iş yerleri açılsa bile e, bir sürü yer bundan darbe aldı. Ve e, normalleşmemiz daha uzun sürecek. Psikolojik olarak normalleşmemiz.
Ee, ama nihayetinde anlıyorum ki bir yere e, takılıp kaldıysak, eğer üzerine yeni anlar, anılar eklemiyorsak, e, sürekli her e, problemimizin çıkış noktası o eskide bir yerdeyse biraz bir size koşmamız gerekiyor galiba. <laughs> Tamam.
Evet, çok iyi yaparlar. E, sözünüzü kestim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Ve e, bu olaydan etkilenen insanlar e, Covid on dokuz hastası olabilir, bunu atlatmış olabilir ya da çalışan olabilir. Bu insanlar kendileri yardım aramazlar. Yani çevrelerindeki sevdikleri onları yönlendirmeyi bilmeli. Çünkü bu kendi kendimize aşabileceğimiz bir durum değildir. Yani bazı insanlar kendi başlarına iradeleriyle, e, özellikleriyle düşünerek, okuyarak bunu atlatamazlar. Bu bir biçimde psikolojik destek almaları e, gerekir.
O, o zaman e, belki böyle bir aile vardır. Tek böyle düşünen, ne yaptığını e, bilemeyecek durumda olan tek bir aile bile olsa ve travma iyileştirme insani yardım ekip lideri uzman psikolog Şenel Kahraman e, size denk geldiyse belki umut olmuştur. Çok teşekkür ederim efendim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, sağ olun efendim, teşekkürler.
Güzel bir gün olsun.